E, simentaydı bu da. Evet arkadaşlar simenta. E, bunlar e, güzel bir ırkmış. E, fiyatı da arkadaşlar, fiyatı şu anda konuştuk. E, ne kadardı bunun fiyatı ya? Bunun fiyatı herhalde toplam bir altı, yedi milyara verirdi. Buraya mı çıkası bu ya? Bu neydi? Ne kadardı?
Abi bu simentaldır.
Ne kadardı bunun fiyatı?
Bunun fiyatı on dört ile on beş arası.
on beş liraya verir.
Aha.
on dört ile on beş arasıdır. Bir indirim de yapılır.
Kendisi bir buçuk iki yaş arasıdır.
Evet. Şimdi bu kurbanlığa hazır değil değil mi kardeş? Bu, bu hazır değil.
Yok abicim, o inektir, o kurbanlığa uymuyor.
Bu, bu yerlidir. Uymuyor he. Bak bu da uymuyormuş kurbana. Kurbana.
Bu düge kurbanlığa oluyor.
Şimdi bu mu kurbana oluyor?
He, bu kurbana kesenler de var.
E niye bu küçük değil mi?
Ya yerlidir, isteğe göre adam kendi mesela şeyi bütçesine göre kesiyor ha.
Evet.
Yani adamlar bütçesine göre, kendine göre kesiyor.
Mesela bunun bunun fiyatı nedir?
Onun fiyatı aşağı yukarı iki buçuk ile üç arasıdır.
He, iki buçuk üç arası arkadaşlar. Kendi bütçenize göre kesmek isterseniz bak iki buçuk üç arası.
Aynen.
Bir kurban, bir tane koyun bir milyar paradır.
Aynen.
Bak bir tane koyun bir milyar para. Gerçekten güzel yani bu fiyat bak.
Ben koyunu tercih etmem buna göre.
Ama bir tane koyun alıyorlar beş yüz bir milyar. Bu büyüktür, bayağı büyüktür ya. Bu bir mahalleye yeter. Bak arkadaşlar bunu da alabilirsiniz. iki buçuk milyar, iki milyar arasında size satarlar.
İki buçuk yani iki buçuk, iki buçuk rahatlıkla alabilirsin bunu.
Evet. Mesela bazı diyor ya yaşı uç olması lazım. Ben öyle bir şey duydum.
Yok abi, diş attıktan sonra yaşı önemli değil.
Diş atma. He, diş attıktan sonra.
Ön dişi var ya, bir diş dahi atması kurbanlığa uygundur.
Evet, o zaman bak bu uygun değil. Bak bu da büyüktür ama bu da uygun.
Bu bunun uygun olmaması sebebi bu inektir. Bu yaşlıdır.
He, daha. Anladım ya.
Genelde bunu kimse kurbanlığa kesmiyor.
He, kullanan kullanır.
Heh, o isteyen kesebilirdi ama genelde mesela üretimi olduğu için kimse bunları genelde kesmiyor.
Arkadaşlar ben size bunu söyleyeyim. İsteyen gelir burada bir on dört milyar, on beş milyar gözden çıkarır. Büyük bir kurbandır. Ortaklaşa yapabilirler değil mi? Ortaklaşa.
Yedi hisseli mesela satı yapan arkadaşlarımız da var.
Evet bak burada kardeşimizin adı da Mücahit'tir.
Mücahit.
Gelirsiniz burada.
Mücahit güzel.
Evet, Mücahit güzel kardeşimizin yanına gelirsiniz. Burada size yardımcı olur. Kendisi iyi bir arkadaştır. Bir de isteyenler fiyatı da uygundur. iki buçuk milyar, iki milyar arasında buna kesersiniz arkadaşlar. Bak şimdi her bütçeye uygun. Bu bir kişi bile kesebilir yani.
Her bir şey.
Bir, bir kişi kesebilir.
Tabi tabi tabi. Tabi ya bugün bir kuzu bir gün bir toklu iki buçuk üç milyar para olmuş ya.
Kendi köyde. Vallahi bile ben bunun fiyatı, bunu al kaç tane eve dağıtırsın ya vallahi.
He? Vallahi nedir?
Hani ben bir tane kurban sordum bir milyar.
Yani ben olsam ben kuzu kesmem, bunu keserim onun yerine.
Bir tane koyun ke, e, sordum bir milyar. Bir milyar üç yüz.
Vallahi bir odur.
Ya bu kaç katıydı bu?
Bu nereden bakarsan bu yetmiş beş seksen kilo rahat eti var.
Bak arkadaşlar bu gerçekten de uygundur. Size söyleyeyim arkadaşlar uygundur. Ona göre haberiniz olsun.
Bırak ya. Bırak ne bu ya.
Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz fiyatlar. Fiyatları uygundur arkadaşlar. Uygun fiyatlar. Bir de orijinaldir bunlar. Hollanda'da var. Yerli ırk da var. Simenta'da var. Bu mübarek hayvanların sesinden benim sesim duyulmuyor. Duyun beni. Duyun beni. Aha. Duyun vallahi bunların derdi çok. Biliyorlar kesileceklerini biliyorlar ya. Onlar da anlıyorlar bu işleri gerçekten. Ne yapalım? İnsanlar da bunu kesmese olmuyor. Evet bakın burada bir kedi de var arkadaşlar. Bir kedi de var. Bir kedi de burada herhalde kendi fare peşinde koşuyor ha. O da kendi kurbanlarının peşinde. <laughs> Hey. Bu hayvanların boynuzları da farklıdır. Diğerlerinin yok, simentada yok herhalde fazla. Evet arkadaşlar, buradaki hayvanlarda da e, iki buçuk milyardan dört milyara kadar e, çıkıyormuş fiyatları. Bu bölümdeki hayvanlar. Bu üç buçuk dört milyar arasında. Daha çok bu kasaplar kesiyormuş bunları. Kurbanlık için pek e, kimse tercih etmiyormuş. Evet. Evet. İşte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada büyük bir büyük baş bir hayvan var. Bu. Buradakini görüyoruz bak. Bunun fiyatı sekiz buçuk milyar ve dokuz milyar arasında, yani dokuz milyar sekiz buçuk milyar arasında pazarlık yapabilirsiniz. Gelenler arkadaşlar burada Mücahit, Mücahit kardeşimizi görebilirler. Size yardımcı da olur fiyat konusunda, haberiniz olsun. sekiz buçuk, yani sekiz ile yedi buçuk herhalde, evet. Öyle bir fiyata anlaşırsınız. Evet arkadaşlar, burada her çeşit bulabilirsiniz kendi bütçenize göre hayvanlar var. Yani dört milyar, iki buçuk milyar, on beş milyar. Hani bu şekilde bulabilirsiniz fiyatlarını. Evet. Evet, çok güzel bir ses duyduk. Ses muhteşem. Muhteşem bir ses. Bu sese kulak verin. Evet arkadaşlar. Yani buralara Hollanda cinsi bayağı getirilmiş. Hani Hollanda cinsi daha çok süt veriyor ya, süt. Sütten kaynaklı. Mesela süt üretimi yapmak isteyen arkadaşlar mesela peynir, yoğurt, e, Hollanda ineğini tercih ediyorlar. Ama diyorlar ki Hollanda ineğinin e, pek verimli değil et konusunda yani. Pek de büyümüyor. Onun simentayı tercih ediyorlar. Simentada tam tersi ette daha çok verim, verimi var. Simenta tarz. Hani bu tür. Evet bak. Çeşit çeşit ırkları da var. Yani bu hayvanların kendi ırkları bile var. Biz insanlardan bahsediyoruz ya. Hayvanlarda da o şekil.
Burada bir tane büyük hayvan var. Bunu görüyoruz arkadaşlar. Bu büyük baş hayvan. Bak buradaki beyaz. Küçük baş hayvanlar da var. Hani ortalama fiyatları en iyisi şu anda burada on beş ile on dört buçuk arası, on dört arası pazarlık yapılır. Ee, normal fiyatlar yedi milyar var, sekiz milyar, dokuz milyar. Küçük bir hayvan var dese gösterdim siyah. Tek kişinin kesebileceği iki milyar, iki buçuk milyar arasında hayvan var. Yani burada size bu fiyatları verdik arkadaşlar. İnşallah pazar günü, e, yani pazartesi günü de pazar burada kuruluyor. Daha büyük daha büyük e, hayvanlar da gelebilir. Daha değişik çeşit hayvanlar da gelecek. O gün sizin için daha güzel videolar çekeceğiz Allah'ın izniyle. Bu da bizim aklımızda bulunsun. Sizin aklınızda bulunsun arkadaşlar. Evet. Hani ortalama fiyatları size söyledik yani. Ortalama fiyatlar ortada. Onun için e, Allah-u Teala Kurban Bayramımızı mübarek etsin. Fakir fukaranın evine et girsin. Allah kabul etsin diyelim. Allah-u Teala insanların, zenginlerin kalbine merhamet koysun. Bu şekilde en azından hem ekonomi canlanır, hem insanlar da evde e, çocuklarına et yedirebilir Kurban Bayramı'nda. İşte bunları da görmemiz lazım arkadaşlar. Yardımlaşmadır. Bayram demek yardımlaşma demek arkadaşlar. Yardımlaşma önemlidir. Allah hepinize selamet versin. Hepinizi seviyoruz. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyoruz. Sesleri de çok güzeldir. Evet. Allah razı olsun.